G T A altı Trailer iki için artık geri sayım başladı. Çok az bir zaman kaldı. Bu videoda Trailer ikinin ne zaman çıkacağını, bu konu hakkında ne gibi teoriler olacağını konuşacağız. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört senesi Rockstar için çok hızlı ve yoğun geçiyor. G T A altı Trailer birin yayınlanması sonrasında R D R bir P C söylentileri ve çıkışı, şimdi de Bully iki söylentileri ve G T A altı hakkında çeşitli spekülasyonlar. Bully iki imkansız gözükmüyor. Sonuçta Rockstar sürprizleri seven bir firma. En son çıkardıkları R D R bir P C sürümüyle oyuncuları şaşırtmışlardı. Resmen G T A altı öncesi son çıkıştı Rockstar için. Artık sırada G T A altı var. Red Dead Redemption bir çıktığı zaman da beraberinde bir hayli ses getirmişti. En çok da fiyatı konuşuldu. Steam'de elli dolar, Epic'te bin yedi yüz on iki lira olarak satışa çıktı.
Ama endişelenmeyin, bu noktada imdadımıza Fenix Oyun koşuyor.
Red Dead Redemption biri sadece yüz elli liraya oynayabileceksiniz. Omer on beş indirim kodunu da kullanarak yüz elli lira üzerinden yüzde on beş indirim kazanacaksınız. Bu kupon kodunu dilediğiniz oyunda kullanabilirsiniz. Fenix Oyun paylaşımlı hesap sistemini içeren uygun fiyata oyun oynama imkanı sunan bir site. Steam, Epic Games, Microsoft Store, Ubisoft, E A Play gibi oyun marketlerini içeren hesapları kiralama işlemi yapıyorsunuz. İstediğiniz oyunu uygun fiyata alabiliyorsunuz ve o oyuna ait hesap sonsuza dek sizde kalabiliyor. Satın aldığınız oyunun ait olduğu platformu çevrim dışı moduna alıp kendi kişisel hesabınızda oynar gibi sorunsuzca oyunun hikaye, kariyer modunu oynamanızı olanak sağlıyor. Oyundan atma, kayıt isteme gibi durumlarla karşılaşmadan orijinal oyun oynama keyfini sürüyorsunuz.
Destekleri için Fenix Oyun'a da teşekkür ederim. Çok sağ olun.
G T A altı Trailer iki hakkında bir iddia çok dikkatimi çekti. Facebook'ta, Twitter'da G T A altı asılsız lig cenneti olan Reddit'te bir hayli gündem oldu konu. G T A altı Trailer iki yirmi iki Kasım'da mı çıkacak? yirmi iki Kasım ne alaka diye soracaksanız onu da anlatacağım. Rockstar'ın geçen yılki Halloween paylaşımında bulunan ay görselinin G T A altının duyuru tarihini göstermesinin ardından yeni bir teoriye göre bu seneki Halloween paylaşımındaki ay görseli ikinci fragmanın yayın tarihini gösteriyor olabilir. Bu teoriye göre G T A altının ikinci fragmanı yirmi iki Kasım olacak. Çoğu kullanıcı Rockstar Games'in ikinci fragmanı ne zaman duyuracağına dair gizli bir ipucu bıraktığına inanıyor. Yeni bir G T A Online güncellemesi açıklandıktan sonra hayranlar tanıtım görselindeki ayın bu ayın ilerleyen zamanlarda bu özel evreye gireceğini fark ettiler. Bu da G T A altının ikinci fragmanının o zaman duyurulacağını gösteriyor. Hayranlar genellikle G T A altı için yeni ayrıntıların ne zaman açıklanacağı konusunda spekülasyon yapıyorlar. Bu çılgın hayran teorisinin bu sefer aslında biraz temeli de var. Arkası biraz dolu. Kulağa biraz ilginç, hakka da biraz farklı gelse de iki bin yirmi üçte G T A altının açıklanmasından hemen önce Rockstar, arka planda büyük bir ay bulunan G T A Online için yeni bir tanıtım resmi yayınlamıştı. Resimde gösterilen belirli ay evresi gerçek hayatta bir Aralık iki bin yirmi üçte mevcut olacaktı. Bu, Rockstar'ın G T A altı için ilk fragmanı duyurduğu günle aynı gün olmuştu. Bu sadece bir tesadüf olabilir. Ancak hayranlar aynı şeyin tekrar olacağını ikna olmuş durumda.
İlk bakışta bu çok önemli görünmese de görselde gösterilen ayın evresi Waning Gibbous ve gerçek hayatta bir sonraki görünümü yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört olacak. Bunun daha önce de yaşandığını düşünürsek hayranlar Rockstar'ın G T A altının ikinci fragmanı için yeni ayrıntıları duyuracağı tarihin bu olduğuna inanıyorlar. Ben bu konuda biraz daha temkinli yaklaşıyorum. Evet, daha önce Rockstar Games buna benzer bir spekülasyonla birlikte bizlere G T A altının fragmanının çıkış tarihini vermişti. Yine böyle bizlere bulmaca çözdürmüştü ama yine aynı şeyi mi yapacak bilemiyorum. Aynı şeyi yapabilir. Ben aslında buna biraz daha sıcak bakıyorum desem doğru olur. Hafiften inanıyorum gibi. Aynı zamanda hayranlar Rockstar Games'in ana şirketi Take Two Interactive'in başka bir üç aylık kazanç çağrısı sunmaya hazırlanmasıyla birlikte Kasım ayında yeni G T A altı haberlerinin açıklanacağını tahmin ediyorlardı. Sunumun büyük kısmı yalnızca finansal rakamlar ve iş konuşmaları olsa da şirketin toplantıdan önce hisse senedi fiyatını yükseltmek ve dolayısıyla hissedarlarla tartışmak için cesaretlendirici haberlere sahip olmak amacıyla G T A altı gibi yaklaşan oyunlar hakkında yeni ayrıntılar sunuyorlar. Bu kazanç çağrısında da bazı notlar var, onları sizinle paylaşacağım.
yirmi iki Kasım'da G T A altı fragmanı gelir mi? En çok konuşulan konulardan birisi de bu. Gelir mi gelmez mi? Aslında bunu söylemek çok zor. Baktığımız zaman Rockstar Games sürprizleri seven bir firma. Aynı zamanda da macerayı, bulmacaları seven bir firma. Bu yüzden hayranlarına, kullanıcılarına yani oyuncularına bir bulmaca çözdürebiliyor. Bunu birinci fragmanda da yapmıştı. Daha önceki oyunlarında da yapmıştı. Bunu çokça yapıyorlar. Özellikle G T A altı konusunda bayağı bulmaca çözmeye başladık biz de. yirmi iki Kasım'da herhangi bir G T A altı duyurusunun yüzde ellilik bir ihtimali var. O yüzden biz de bekleyeceğiz, göreceğiz. Şunun şurasında hemen hemen ne kadar kaldı ki zaten. on gün, on üç gün, iki haftalık bir süreç kaldı. O yüzden biraz daha sabredeceğiz gibi gözüküyor. Ama bu yılın sonuna kadar G T A altı hakkında yeni bir haber, onaylanmış bir haber, tescillenmiş bir haber ya da bir fragman göreceğimize inanıyorum. Siz bu teori hakkında ne düşünüyorsunuz? Size sıcak geliyor mu yoksa tamamen saçmalıktan mı ibaret? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videonun devamında sızıntı dosyasına da bakacağız. Sızıntı dosyasının dördüncü bölümünü inceleyeceğiz. Çok derin konulara bakacağız ama yaklaşık bir sayfa veya iki sayfa kadar inceleyebileceğiz. Çünkü konular çok birikti. İkinci fragman teorileri var. G T A altı geliştiricilerinden haberler var. O yüzden onları derleyip topladım. Onları aktarmak zorunda kaldım bu videoda. Ama önümüzdeki haftaki videoda tamamen G T A altı sızıntı dosyasına ayıracağım konumuzu. O yüzden kemerlerinizi bağlayın ve gelecek haftaki videoda daha fazla ipucu bekleyin.
Herkes G T A altının ertelenmesini bekliyordu ancak bu ertelenme iki bin yirmi dört yılı içerisinde olmayacak. Oyun yine de iki bin yirmi beşin sonlarına doğru çıkacak. Take Two C E O'su Strauss Zelnick yine Eylül veya Aralık iki bin yirmi beş arasındaki bir zaman diliminde G T A altının çıkacağını, G T A altıyı yakından göreceğimizi söyledi. Yani oyunun piyasaya sürüleceğini söyledi. Bir zaman dilimi olarak da Eylül ve Aralık iki bin yirmi beş gibi bir dilim bizlere sundu. Zelnick aslında şöyle de söyledi, ileriye baktığımızda Take-Two'nun uzun vadede fazlasıyla iyi konumlanmış olduğunu görüyoruz. Vizyonumuz net, yeteneğimiz eşsiz ve sektörümüzdeki en güçlü oyunlara sahibiz. Bunlar G T A altı, Borderlands dört ve Mafia The Old Country olacak ve iki bin yirmi altı senesinde iki bin yirmi altı sonbaharına kadar bu oyunlarla birlikte uzun vadeli bir değer yaratacağımıza inanıyoruz.
Buradaki iki bin yirmi altı sonbaharı demesi beni birazcık aklımı karıştırdı. iki bin yirmi beşin sonunda biz oyunu piyasaya süreceğiz diyor. Acaba iki bin yirmi beşin sonunda trailer, yeni bir trailer yayınlayıp evet biz piyasaya sunduk ama oyun iki bin yirmi altıda çıkacak mı? Yani burada bir kelime oynamı var. O konuda çok fazla kuşkularım var açıkçası. Bakalım bizleri neler bekliyor. Çünkü iki bin yirmi altı yılını belirtmesi beni birazcık daha korkuttu desem doğru olmaz. Peki G T A altı neden bu kadar gecikti diye soruyorlar. Yapımcının yakın zamandaki açıklamasına bakılırsa oyunun geç çıkmasının en büyük nedenlerinden biri olarak da optimizasyon karşımıza çıkıyor. Şirket optimizasyon konusunda hiçbir sorun yaşamamak için sıkı çalışıyor. Gerçekten P C portuna da çok sıkı çalışıyorlar. PlayStation ve Xbox portuna da çok sıkı çalışıyorlar. Bazen görüyorum PlayStation beş gerçekten de G T A altıyı kaldırabilir mi veya G T A altıda otuz F P S'ten fazla alır mıyız diye soruyorsunuz ama bu optimizasyonlarına inanılmaz çalıştılar. Ben yine de G T A altıyı altmış F P S bir şekilde PlayStation beşte yüksek grafiklerle oynayacağımıza inanıyorum. Bu yüzden Pro sürüm almanıza gerek yok. Pro sürüm de zaten şu anda ülkemize yeni çıktı. elli bin lira gibi bir fiyatı var. Benim size tavsiyem PlayStation beş Slim almanız. Zaten Rockstar Games şu zamana kadar tüm oyunların optimizasyonunu çok iyi bir şekilde yaptı. G T A altının da optimizasyonu çok iyi olacak. PlayStation beş Slim kaldırmazsa hangi konsol kaldıracak değil mi? Sızıntı dosyasına değineceğiz ama ondan önce G T A altı hakkında birkaç ufak haber var, onlara bakalım. Eski bir Rockstar Games geliştiricisi şu anda gündemde. G T A altının gerçeklik çıtasını yepyeni bir seviyeye taşıyacağını söylüyor bu eski Rockstar Games geliştiricisi. Diğer Rockstar Games geliştiricileri gibi değil, biraz daha bu oyunu öven iyi niyetli geliştiricilerden biri. iki bin yirmi ikide Rockstar'dan ayrıldı ve G T A altı üzerinde de şu zamana kadar çalışmış biri. Kim bu? Ben Hincliffe. Geliştiricisi diyorum ama aynı zamanda bir tasarımcı. Eski Rockstar tasarımcısı. Ona soruyorlar, diyorlar ki sizi G T A altı hakkında en çok şaşırtan ne oldu? Siz bu oyunun içindesiniz ama biz biraz daha sizden bilgi almak istiyoruz. Bu oyunun içinde biri olduğunuza dayanaraktan size bunu soruyoruz diyorlar. Şöyle söylüyor. Rockstar'ın yaptığı her oyunun bir şekilde nasıl geliştiğine bakmanız yeterli olduğunu söylüyor. Her oyun döngüsüyle oyunun her unsuru daha gerçekçi hissetme ve insanların daha gerçekçi davranıp tepki verme açısından ilerliyor diyor. Ve aynı zamanda da G T A altının dünyasını ve karakterlerinin ne kadar gerçekçi olduğuyla insanları şaşkına çevireceğini belirtiyor. Aynı zamanda da en son teknik yeniliklerle bir kez daha çıtayı yükselttiğine dikkat çekiyor. Ayrıca oyun iki bin on üçte çıkan G T A beş gibi inanılmaz derecede çok satacağını öngörüyor. Zaten G T A altının çok satacağını hepimiz biliyoruz. G T A beşi de bence katlayacaktır. Bu iki bin otuza kadar falan yani dört yıllık bir süre içinde, dört beş yıllık bir süre içinde. G T A altının ne kadar büyük ve gelişmiş bir oyun olduğunu G T A altının sızıntı dosyalarına bakarak da zaten söyleyebiliyoruz bunları. Eğer G T A altının sızıntı dosyalarını şu anda ilk kez duyuyorsanız önceki videolarıma bakabilirsiniz. Her videoda G T A altı sızıntı dosyasının parça parça bölümlerini inceliyoruz.
Sızıntı dosyasında G T A altının yapay zekasını inceleyeceğiz. Yapay zeka konusunda da çok dipnotlar var, çok önemli bilgiler var. Yine bu bilgilere nereden bakıyoruz? Sızdırılan videolardaki Aldığımız notlara göre bakıyoruz. Hepsinin gerçek olduğunu, tabii ki bu gerçek olan dosyaların daha da ilerleyen zamanlarda oyun çıktıktan sonra geliştirilebileceğini de unutmamak gerekiyor. Mesela videoda ben sizden bir şey bahsettim. Siz bunu oyunda farklı bir şekilde gördünüz. Bana kızmayın çünkü şu anda iki bin on dokuzda G T A altı nasılsa ben size onu aktarıyorum. O yüzden geliştirmeler olacaktır. Şu anda sızdırılan videolar ve sızdırılan ögelere bakacağız.
Geliştirilmiş yapay zeka sistemi. Geliştirilmiş düşman yapay zekası. Videolardan birini düşman N P C Lucia'ya sırtı dönük ancak yapay zeka onun Lucia olduğunu algılayıp ateş ettiğini gösteriyor. Ayrıca polis yapay zekasının önündeki nesnenin yüksekliğine bağlı olarak duruşunu ayarladığı ve silahını yeniden doldururken pozisyonunu değiştirdiği ve ayrıca sağa sola hareket ederken Lucia'ya ateş etmeye devam ettiği gözüküyor. Geliştirilmiş N P C davranışı. Gözlemlenen örneklerden biri, yapay zekanın artık tek başına yaya olarak dolaşmaması, gruplar halinde seyahat etmesi ve sohbet etmesi. Bu, R D R ikide de yapılan bir şeydi. Geliştirilmiş ortak yapay zekası ve oyuncu tepkileri. Lucia'nın gece kulübü videosunda Jason'ı değil Dire'yi takip ettiği anlaşılıyor. Bu durumda yapay zeka birincil konum olarak başka bir kontrol etme mekanizması da oyuna dahil ettiğini gösteriyor. Artık bir soygun sırasında polise teslim olabileceksiniz. Lucia, Jason'a polise teslim olmasını söyleyen bir videoda gözüküyor. G T A altıda kıyafetleriniz kirlenebilecek. Jason'ın kıyafetlerinin kirli olduğunu gördüğümüz bir video var. Kıyafet kirlenip temizlenebiliyor veya kıyafet yırtılabiliyor. Saç ve yüz kılı sistemleri. G T A altıdaki saç ve yüz kılı sistemleri R D R ikiye benzer olacak. Sızıntıların bazılarında Jason'ın çeşitli versiyonlarını görüyoruz. Bazen uzun saçları var, bazen kısa saçları var, bazen kirli sakalı var, bazen de sinek kaydı bir sakalı var. G T A altıda makyaj yapmak da olacak. Lucia'nın makyaj yaptığı ve kliplerden birinde farklı bir saç rengine sahip olduğu anlaşılıyor ve saçları da normal kıvırcık saçına kıyasla düz ve at kuyruğu saç stiline bağlı olacak. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.